Türk milleti eski ve şerefli bir millettir. Altay Dağları'ndan geldiği için ruhunda kartal özellikleri taşır. Türkler bu ruhla Orta Asya'nın göbeğinde devletler kurmuş, doğuya ve batıya yayılmışlardır. Türkler Doğu kılıcının keskin ucudur.
Anadolu bu ruhla bir kartal yuvası haline geldi. Sonra üç kıta, yedi iklim, on iki deniz, beş yüz yıl dünyaya adaletle hükmetti. yirminci asra gelindiğinde yurdun dört bir yanı işgal edilmiş, her köşesine yabancı kuvvetler girmişti. Oysa içimizdeki kartal yuvasından olanları sessizce izliyor, doğru zamanı bekliyordu sabırla. An geldi, vakit çattı, yeniden şahlanış ve diriliş başladı. Ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda havalandı kartal. Fırtınalarını aştı Karadeniz'in. Sonra Amasya, Erzurum ve Sivas. Ardından yayıldı tüm vatan satına. Milli sınırlar çizildi ve önce meclis dedi Gazi.